yüz elli günde yüz elli proje kapsamında hayata geçirdiğimiz Esenyurt Bütünleşik Halk Sağlığı Merkezi açılış törenimizin ev sahibini dinleyeceğiz şimdi. Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Kıymetli belediye başkanlarımız, değerli siyasi partilerimizin ilçe başkanları, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, grup başkan vekilimiz ve e, siyasi partilerin temsilcileri, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli başkanları, yöneticileri, benim çok kıymetli Esenyurtlu hemşerilerim, komşularım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi gerçekten çok mutlu bir açılışta, çok önemli, değerli hizmetleri olacak olan bir merkezin açılışında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Esenyurt Belediye Başkanımız yaklaşık beş dakikalık bir konuşma ve teşekkürle e, burada nezaket içerisinde bir konuşma yapınca ister istemeden istemeden Tuzla aklıma geldi. <laughs> Çünkü <laughs> bu sabah haber özetlerini bakınca demiş ki e, kalabalığı Ekrem İmamoğlu tahrik etti diye bir demeç vermiş Tuzla'da. E, bir istatistik vereyim. yirmi iki dakika ben konuştum. yirmi bir dakika benden önce Tuzla Belediye Başkanı konuştu. E, ve tahrikin en alasını yaparak çok kurnazca, yani kötü bir biçimde kurnazca, e, kurnazlığını yüzüne de söyledim bu arada, sessizce kulağına. Keşke orada cevap verseydi. Kendini de yerine oturttuktan sonra tabii o kalabalığın arasına dalmış gitmiş yani. Bir e, tahrikle, insanları galeyana getirmekle ilginç bir karakter sergilemiş. Bizim çok nazik bir e, sunucu arkadaşımız var, Tuğrul Bey. Hep nezaketle, gerçekten de teşekkür ediyorum ona. Bu arada Tuğrul Bey benimle değil, benden önce Kadir Bey'le, daha önceki belediye başkanlarıyla da çalışmış birisi. Yine nezaketle mikrofonda buranın sağlık tesisi olduğunu aslında, yani arıtma tesisinin insan sağlığı için önemli bir tesis olduğunu ve bunu doktor kimliğiyle en iyi şekilde bilen siz olursunuz, siz anlatacaksınızdır diyerek nezaketle davet etmesine rağmen çıkar çıkmaz ilk şunu söyledi. Dedi ki, Ha dedi, ben doktor olarak konuşmamı istiyor, belediye başkanı olarak konuşmamı istemiyor. Yani nasıl bir yerden bakıyorsa, nasıl bir ön yargıyla gelmişse bu e, ne diyeyim garip arkadaşımız garip bir psikolojiyle gelmiş. Kaldı ki toplum orada galeyana falan gelmedi. Evet, on on beş arkadaşımız böyle hani ona tepki gösteren sloganlar attı ama o, keşke o da olmasaydı ki ben onlara e, susun diye birkaç kez e, uyarıda bulundum. Velhasıl e, Kemal Deniz Bozkurt ki hani Esenyurt'la ilgili herhalde en çok konuşacak olan odur. E, ama ona rağmen beş dakikalık bir nezaket e, konuşması yapıp buradan teşekkürle inerek e, İstanbul'un batısından en doğusuna Tuzla'ya bir nezaket dersi verdiği için kendisine teşekkür ederim. E, güzel İstanbul'a aslında e, her tarafına çok özel hizmetler sunma çabası içerisindeyiz. Tabii burada şu gerçeği ifade edelim. Yani her ortamın eşit koşullara sahip olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani bugün e, İstanbul'da en yüksek nüfusa sahip ilçedeyiz, Esenyurt'tayız. bir milyon nüfusu var yaklaşık ama gerçekten sayılardan da biliyoruz ki mültecisiyle ve diğer unsurlarıyla gerçekten neredeyse bir milyon iki yüz binin üzerinde, belki daha fazlası bir nüfusa sahip. Buranın nasıl kötü bir yönetimle gözümüzün önünde, komşuyuz biz burada, gözümüzün önünde bertaraf edildiğini, harap edildiğini, Türkiye Cumhuriyeti ve dünya tarihinin, dünya bak bu kadar ileri konuşuyorum, imar ve yapılaşma açısından en sıkıntılı şekilde yapılaşmasına müsaade edildiğini canlı canlı biz izledik. Hep beraber izledik. O bakımdan buraya ayrı bir özen gösteriyoruz. Özellikle toplum sağlığı, toplumsal ihtiyaçların giderilmesi. Bunu özellikle takip ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki İstanbul'un en temel meselesi eşitliği sağlamaktır. İnsanlara siz bizim eşit bireylerimizsiniz. Hangi ihtiyacınız varsa onu görüyoruz duygusunu verdiğinizde orada mutlak bir mutluluğu yaratırsınız.
Onun için buna özenli davranıyoruz. Türkiye'nin de aynı sorunu vardır. Türkiye'nin de en doğudaki vatandaşı en batıdaki vatandaşıyla, en kuzeydeki vatandaşı en güneydeki vatandaşıyla mutlak eşit olduğunu hissetmelidir. Eşitlik duygusu, adalet duygusu, inanın güncel yaşadığımız birçok sorunu ortadan kaldırır. O bakımdan çok önemsediğimiz bir e, meseledir bu. Yani İstanbul'un bütün çocukları niçin süt içemiyor? İstanbul'un bütün çocukları niçin okul öncesi eğitime gidemiyor? Ya da İstanbullular eğitim, sağlık, kültür hizmetlerinde niçin aynı oranda ve aynı kalitede hizmet alamıyor? İşte biz üç buçuk yıl önce bu temel sorunlara cevap vermek ve bunlara çözüm bulmak adına yola çıktık. Ve baktığınızda mottomuza İstanbul eşit bir kent olacağını hissettiren İstanbul adil, yeşil ve yaratıcı kent kavramını ortaya koyduk. Bu hedefe ulaşmak için de en önemli mesele paranızı iyi yöneteceksiniz. Hani başkanımız da dedi, kılı kırk yararak harcamak meselesi çok önemli. O bakımdan bütçe disiplinini sağlamak ve ona dönük hizmetleri planlamak önceliğimiz oldu ve inanın biz bunu sağladık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin inanın ki bütçesi tertemizdir. Çünkü bizim bütçemize ayrıcalıklı kişilerin ya da bir kısım aile yakınlarının, vakıflarının ya da onlarla ilişkili kurum ve kuruluşların eli bizim bütçemize değmez. Bizim bütçemiz halkın bütçesidir. Dolayısıyla bizim bütçemiz bir avuç insana da değil, on altı milyon İstanbulluya hizmet eder. O yüzden bereketlidir. Ben bütçemizin bereketine çok inanıyorum. İsrafı engellemek ve bereketli bir bütçeyle hizmet etmek. Ne kadar sıcak değil mi? İnsanın içini ısıtıyor. İsrafı engelleyeceğiz. Bütçemizi bereketli bir biçimde vatandaşlarımızın ihtiyaçları için harcayacağız. Çocuklarımızı mutlu edeceğiz. İhtiyacı olan bir anneyi özgürleştireceğiz. Çocuklarıyla İstanbul'u gezecek.
İhtiyacı olduğunda yanı başında kapısını çalacağı, devletin hiç insan ayırt etmeyen bakışıyla sımsıcak bir yuvası ve merkezi olacak. O bakımdan biz bu bütçeyle, bu anlayışla İstanbul'u gerçekten adil bir şehir yapacağız. Biz inanın Esenyurt'u bu gözle çok önemsiyoruz ve özel bir yere koyuyoruz. Az önce anlattığım o kötü yönetilen yıllarından ötürü. Esenyurt'a baktığımda ben devasa binaları görmüyorum. O binaların arka tarafında duran, mağduriyet yaşayan, hizmet bekleyen mağdur insanlarını görüyorum. Ve yoksul insanlarını, işsiz insanlarını görüyorum. Biz onlara hep birlikte ilçe belediye başkanımızla, buradaki siyasi paydaşlarımızla nasıl hizmet ederiz, onları nasıl kucaklarız ve asla kimsesiz olmadıklarını onlara nasıl hissederiz diye çare üretmeye ve çözüm bulmaya gayret ediyoruz. Bugün açılışını yaptığımız bu güzel, bu değerli merkezimizde insanını temel alan ve sosyal belediyecilik anlayışımızın da bütüncül bir yaklaşımla en güzel örneğini sunacak olan merkezlerinden bir tanesidir. Hemşerilerimiz, Esenyurtlu dostlarımız burada çok boyutlu sağlık, eğitim ve kültür hizmetlerine ulaşabilecekler. Bir buluşma merkezi olacak. Farklı yapılanmaları ve fonksiyonları bünyesinde barındıran çok kapsamlı, bütünleşik bu halk sağlığı merkezimiz çok özenli hizmetleri sunacak Esenyurt'a. Hemşerilerimize üç alanda sağlık hizmeti vereceğiz. Geniş detaylarıyla Mahir arkadaşım anlattı. Evde sağlık, psikolojik danışmanlık, ayakta teşhis ve tedavi hizmetleri. on bin metrekareyi aşan bu alanda yalnız Esenyurt değil, yakın çevredeki ilçelerin bazı mahallelerine de hizmet vermek için hazır bulunacak. Bu merkez aracılığıyla yirmi dokuz bini aşan insana evde sağlık hizmeti vermeyi arkadaşlarım hedefliyorlar. Hemşerilerimiz burada uzman kadrolarımızdan evde sağlık ve ayakta teşhis tedavi dışında özellikle önemli bir hat olan çok büyük talep aldığımız psikolojik danışma merkezimizin de burada açılması beni sevindirdi ki Yani son dönemde gerçekten iki husus. Birincisi bu psikolojik danışma merkezlerimize olan da, e, talep. Bir diğeri de tabii bağımlılıkla mücadelede bizlere olan talep bizi hem bu alana yoğunlaştırıyor hem de toplumun bu ihtiyacının bu denli artması, inanın beni bir yönetici olarak çok üzüyor. Niçin biz bu duruma düştük diye. Bunu hep birlikte ekonomik, sosyolojik ve özellikle bugünkü ülke yönetiminin bizi taşıdığı gündemle ilgili sorgulamalı, soruşturmalı ve geleceğe dair sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunu da bu açıdan bakarak görmeliyiz. Çocukların gelişimlerini izleyeceğiz burada. Grup eğitimleri, atölye çalışmaları, sosyal uyum destek merkezimizde yine az önce bahsettiğim önemli sorun bağımlılıkla mücadeleye dönük koruyucu, önleyici ve rehabilite edici hizmetler sunacağız. Bu konunun eğitim ve rehabilitasyon boyutunda da üzerimize düşeni burada mutlaka yerine getireceğiz. Tabii esas meselenin uyuşturucu meselesinde bu kadar kolay alınıp satılabilmesi nasıl mümkün oluyor? Bunu buradan sesleniyorum ilgililere, yetkililere. Bunun artışındaki temel nokta orasıdır. Nasıl uyuşturucu bu kadar kolay, bu kadar düşük yaş gruplarına dönük alanlarda alınıp satılıyor? Buna göz yuman kimler varsa büyük bir ihanet içindedir. Bunu kontrol etmeyen ve yeteri kadar denetlemeyen kimse kim var ise onları acilen görevlerini yapmaya davet ediyorum. Bu konunun şakası yok. Ve bu ülkede özellikle son dönemde kirli para meselesi, bazı tehditlerin ve gayrimeşru alanların sokakta alışveriş merkezlerinde ciddi bir biçimde yaşanıyor olma meselesi önemli bir meseledir. İstanbul halkı buna müsaade etmez. Ben ve bizim gibi yöneticiler de asla buna müsaade etmez. Alanı boş bırakmaz. O bakımdan yetkilileri bu konudaki hassasiyete davet ediyorum. Bu alan önemli bir alandır. Mutlaka ve mutlaka bu alanla ilgili boş lafa gerek yok. Tedbirini alacaksınız, uygulamalarınızı yapacaksınız. Adaletin de bu anlamda en sağlıklı bir şekilde işlemesini sağlayacaksınız.
Şimdi sosyal destek meselesi önemli. Halk süt önemli bir mesele. Çözüm merkezimiz yine Esenyurt koordinatörlüğümüz burada önemli. Biz İstanbul'un bazı özel noktalarında koordinatörlük kurarak büyükşehir hizmetlerini yerinde daha hızlı denetleyebilme konusunda önlemler alıyoruz. Burada birkaç hat belirledik. Bir tanesi İstanbul'un daha çok kırsalıyla ilgili ilçelerde bu hattı belirledik. Bir de İstanbul'un en yoğun dört beş nüfusunun olduğu ilçelerle ilgili de bu merkezlerimizi oluşturduk ve oluşturmaya devam ediyoruz. Yani ben bir milyon iki yüz elli dedim. Belki başkanımız öyle değil bir buçuk milyona gidiyor diyecek, bir üç yüz diyecek, bir üç yüz elli diyecek. Böyle bir alanda büyükşehirimizin hizmetlerinin daha sıkı, daha güncel, daha anlık denetlenebiliyor ve izlenebiliyor olması için burada Büyükşehir Belediye'mizin Esenyurt'taki hizmetlerinin denetlendiği bir koordinatörlüğün kurulmasına karar verdik. O anlamda şunu söyleyelim. Esenyurt'ta sadece inşaat yapıldı geçmişte arkadaşlar. Şu on beş yılına bakalım. iki bin on dokuz öncesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi dahil, devletimizin diğer kurumları dahil, ilçe belediyesi zaten işin göbeğinde, ne yapıldı diye baksınlar. Yani burada bir milyon üç yüz bin nüfus üretilirken kişi başı yeşil alanından, kişi başı eğitim alanından, kişi başı sosyal donatı alanından vesaire vesaire ne yapıldı? Hiçbir konu sağlıklı yönetilmedi. Gerçekten çok mağdur bir ilçedeyiz yani. Bunun altını çizelim. Belki de aramızda ilçe belediyeleri başkanlarının arasında en zor görev üstlenen belediye başkanımız Kemal Deniz Bozkurt'tur. Çünkü burada aldığı yükü en yakinen ben biliyorum. Ama bazı yükleri var ki gerçekten telafisi mümkün değil. Örneğin şu hizmeti ilçemize getir dediğinde vatandaş, ki o da devletin kurumlarıyla irtibat kurmaya çalışılıyor, çalışıyor veya kendi meclisinde bile bütçesi geçirilmeyen bir ilçe pozisyonuna düşürülmeye çalışılıyor. Böyle bir ortamda şu hizmeti getir deseniz gökyüzünü arsaya çevirmesi lazım ki o hizmeti getirebilsin.
Çünkü bu ilçede ne yazık ki çok kötü bir şehircilik, planlama ve imar süreci yaşatılmıştır on beş yıl. Bu bakımdan biz bulduğumuz her noktaya var olan binaları da değerlendirerek özellikle girme çabası içerisinde olduk. Buraya açtığımız mekan da onun karşılığıdır. Yer yok, yurt yok, kamu alanı yok. Gidin dedim, vatandaşla anlaşın. Zaten hani burada bir aşırı bir bina arzı var ve burayı öyle anlaştık. Yarın bir başka yeri gene anlaşıp açacağız. Ama kütüphaneler açacağız, ama başka yerler açacağız. İlçe belediyemizle konuşacağız. O da açıyor. Bu on beş yıl yaratılan travmanın var olan imkanlar üzerinden bir kısım açığını kapatmaya gayret edeceğiz. Ama Esenyurt meselesi ilçe belediyesinin değil, bakın. Ne yazık ki Büyükşehir Belediyesi'nde değil. Konut mağdurlarından diğer hususlarına varıncaya kadar hükümetin en tepesinden başlamak üzere sahiplenilerek çözülmesi gereken sorunları mevcuttur. Birçok konusu vardır. Yani sadece konut mağdurları meselesi otuz otuz beş bin konutu ilgilendiriyor. O bakımdan inşallah iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin değişimiyle beraber Esenyurt'a da özenli bir bakışı, bütüncül bir bakışı Ankara'dan İstanbul yönetimine, Esenyurt yönetimine taşıyarak mahvettikleri, sorunlu bir alan haline getirdikleri Esenyurt'u kalkındırmakta iki bin yirmi üçte Millet İttifakı'nın görevlerinden birisi olacak. Onu söyleyelim. Esenyurt'u o gündeme de hep beraber taşıyacağız. Hem ilçe belediyesi olarak hem bizler olarak taşıyacağız ve bu sorunu çözen ekip olacağız. Kütüphanesiyle, eğitimden sağlığa birçok hizmet birimleriyle hemşerilerimizin hayatını güzelleştirecek ve onları İstanbul'un sağlıklı, güzel insanları, bireyleri, hemşerileri haline getirme konusunda özenli hizmet sunacak olan bu bütünleşik halk sağlığı merkezimiz Esenyurt'umuza, İstanbul'umuza hayırlı ve uğurlu olsun. Emeği geçen bütün yol arkadaşlarıma, işbirliği için Esenyurt Belediye Başkanımız ve heyetine, yüklenicimizden emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Burada hizmet edecek olan arkadaşlarıma şunu söyleyeceğim.
Her birinizden en az benim kadar güler yüzlü olmanızı, vatandaşlarımızın sorunlarına özenli yaklaşmanızı, onları dinlerken, sorunlarını dinlerken çözüm bulmasanız bile niçin çözemeyeceğinizi anlatmanızı, çözümün sizde olmama, olmadığını izah etmenizi, hangi mercisi yetkili oraya yönlendirmenizi, yani herkesle güzel konuşmanızı özellikle istiyorum. Burası buradan bu andan itibaren burada çalışan e, yol arkadaşlarıma emanet. Onlara kolaylıklar ve başarılar diliyorum. İnsanlarımızdan buradan yoğun bir memnuniyet sesleri duymak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.